Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. İşlem hacmiyle dünyanın en büyük kripto para birimi borsası olan Binance'ın yaptığı bir paylaşım, akıllara metaverse alanında ünlü bir altcoin olan Bloktopia'nın platformda listelenip listelenmeyeceği sorusunu getirdi. Bloktopia, Polygon tarafından desteklenen ve bu ağ üzerine inşa edilmiş merkezi olmayan bir metaversedir. Bloktopia'da, yirmi bir seviyeden oluşan merkezi olmayan bir sanal gerçeklik gökdeleni, kullanıcıların kripto bilgilerine ve kapsamlı içeriğe tek bir yerden erişmeleri için merkezi bir merkez görevi görür. Bloktopyalar, kendilerini temel bilgiler veya daha gelişmiş kripto öğretileri konusunda eğitebilir, sanal gayrimenkul sahibi olarak gelir elde edebilir, oyun oynayabilir, ağlar kurabilir ve daha fazlasını yapabilir. Ayrıca, bu evrendeki reklamcılar ve sponsorlar, özel bir N F T mekanizması aracılığıyla platformun kullanıcı tabanından para kazanabilir. Binance, Bloktopia'ya ait N F T'lerin Binance'ın Haziran iki bin yirmi birde duyurduğu N F T pazar yerinde satışa çıkacağını bildirdi. N F T'ler, otuz bir Ocak'ta görücüye çıkacak. Binance ayrıca Bloktopia'nın kurucusu olan Paddy Carroll ile bir etkinlik düzenleyeceklerini de duyurdu. Bunun yanı sıra Bloktopia N F T'lerinin satışıyla beraber bir çekiliş de gerçekleştirdi. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.